Somer'in Türkan için getirdiği yeni teklif ise dengeleri bir kez daha değiştirirken Derya ve Kartal arasındaki ilişkideki gelişmeler Türkan'ı adeta köşeye sıkıştıracaktır. Bu karmaşık durum ilişkilerdeki dinamikleri daha da karmaşık hale getirirken ailenin içindeki gerginliği de arttıracaktır. Müjgan'ın hayatındaki gizemli gelişmeler Cevriye ve kızları tarafından mercek altına alınacaktır. Bu durum ailedeki endişe ve kuşkuları arttırırken Sadık'a karşı dönen oyunun daha derinlemesine araştırılmasına neden olacaktır. Ancak bu araştırmaların sonucu ne olacak kimse bilemeyecektir. Kartal Derya'dan aldığı beklenmedik haberle adeta yeniden doğmuş gibi hisseder ve hayatına dair tüm planlarını baştan aşağı değiştirecektir. Ancak Derya'nın içindeki tereddütler bu mutlu haberi gölgelemeye başlayacaktır. Sadık Derya ile ilgili duyduklarıyla şok olur ve bu durum onun düşüncelerini ve duygularının daha derinlemesine sarsacaktır. Sevilay ise sessiz sedasız Kartal ve Derya arasındaki ilişkileri Özer'e sızdıracaktır.